Herkese merhaba. Bugünkü derse hoş geldiniz. Bugün son konu olarak 안녕하십니까'daki bilmeniz gereken okuma kuralları hakkında öğreneceğiz. Genişsiz sesi uyumu yani Korece'de 비음화 hakkında öğreneceğiz. 비음화 yani genişsiz sesi uyumu birinci hecenin sonunda 기역, 디귿, 비읍 geldiğiyle hemen onun arkasına gelen hecenin başındaki ünsüz 니은 ya da 미음 olduğu zaman birinci hecedeki hecenin sonu yani 받침daki sesi 니은, 미음, 이응 olarak dönüşen sesidir. Biz bugün sadece buradaki 비읍 ile 니은 bir araya geldiğinde 비읍 sesinin 미음에 dönüştüğü durum hakkında birlikte bakacağız. Daha detaylı bir şekilde bakalım. Önceki iki derste 안녕하십니까'dan başlayarak bir sürü selamlaşma ifadelerini öğrendik. 십니까 harfta sarı renkle boyadığım yani 비읍 harfi ile 니은 harfi görebilirsiniz. Yazıldığı gibi okusak 십니까 olması gerekiyor. Fakat okuma kurallarına göre ilk hecedeki 받침 olarak 비읍 geldiği zaman ve aynı zamanda sonraki hecenin başında 니은 harfi geldiği zaman 비읍 sesi 미음에 değişiyor. Bu yüzden 십니까 değil 십니까 olarak okuması gerekiyor. Buraya kadar anladınız mı? Bu örneğe de bakalım. 학생입니다 olması gerekirken Koreliler bunu 학생입니다 diye okur. 학생입니다 diye okuduğunuz zaman biraz daha telaffuz etmek zor oluyor. Fakat 학생입니다 diye okuduğunuz zaman pek zorluk çekmeden kolay bir şekilde yumuşak sesi çıktığını da duyabilirsiniz. Şu ana kadar işlediğimiz konu üzerinde öğrendiğimiz cümlelerini birlikte okuyalım. Özür dilerim anlamına gelen 미안합니다. Burada 미안합니다 değil 미안합니다 diye okunur. Birlikte okuyalım. 미안합니다, 미안합니다. Aynı şekilde özür dilerim anlamına gelen 죄송합니다 değil 죄송합니다, 죄송합니다.
Önemli değil, problem değil anlamına gelen 괜찮습니다 var. Bu da aynı şekilde 괜찮습니다, 괜찮습니다 diye okunur. Fakat burada dikkatimizi çeken bir şey daha var. Çan harfinde 니은, 히읗 aynı anda birlikte 받침 olarak geldiğini görebilirsiniz. Bunu yani hece, ünsüz yani 받침 derste de anlattığım gibi iki harfi yani iki ünsüz bir araya geldiği zaman sadece bir tek sesi olarak okunur ve bu sesi burada 니은, 히읗 ikisinden sadece 니은 olduğu için burada bunu okurken 괜찮습니다 diye okunur. Birlikte okuyalım. 괜찮습니다, 괜찮습니다. Teşekkür ederim anlamına gelen 고맙습니다 değil, 고맙습니다, 고맙습니다. Şimdiye kadar birinci ders 안녕하십니까 bölümünde öğrenmemiz gereken bütün konularını işledik. Bir sonraki ders konu ise tanıtmadır. Birinci dersimize öğrendiğimiz şeylerini sık sık pratik yapmanızı isterim. Öğrendiğiniz şeyleri öğrendikten hemen sonra tekrarlayıp hepsini bilmiş olalım. O zaman size iyi çalışmalar ve görüşmek üzere.